Evet, Ramazan ayı oruç ayı, Kur'an ayı. Allahu Teala bir Ramazan boyunca bizim oruç tutmamızı Bakara suresinde 184'te emrediyor. 183 ve 184'te emrediyor. Kim Ramazan ayına erişirse oruç tutsun diyor. Kim oruç tutacak? Akil, baliğ olan, sağlığı yerinde olan oruç tutacak. Ve Müslüman olması lazım. Oruç tutanın Müslüman olacak, akıllı olacak, buluğa ermiş olacak ve sağlıklı bir insan olacak. Hastaysa tutmak ona farz olmaz. Yolcuysa tutmak farz değil ama ve entasumu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Bilirseniz diyor hasta tutma imkanı var. Çok hasta değil. Daha iyi olur tutması. Seferi, yolcu tutabiliyor. Daha iyidir onun oruç tutması. Efendim, oruç tutmayanlar teravih namazı kılabilir mi? Kılabilir. Oruç tutamıyor, hastadır vesairedir. Teravih namazı da sünnettir. Teravih namazı çok feyizli, bereketli bir namazdır. Sağlık için de çok kıymetlidir. Peki oruca nasıl niyet edeceğiz? Oruca sahur vaktinde, Ramazan orucuna, farz olan oruca sahur vaktine kadar, hatta sahur vakti geçtikten sonra da orucu bozacak bir şey yapmadıktan sonra kuşluk vaktine kadar niyet edebiliriz. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü Ramazan orucumu tutacağız. Sahura kalkmamız bile bir niyettir. Sahura kalktık. Niye kalktık? Oruç tutmak için. Ama dille söylemeyi unuttuk. Kalple niyet etmek farzdır. Dille söylemek müstehaptır, güzeldir. Dille, dil kalbin tercümanıdır. Kalpten niyet ettiyseniz akşamdan, bugün hepimiz sahur yapmaya niyet ettik inşallah. İşte bizim niyetimiz tamamdır. Yemeği yedik, ezan okundu. Niyet etmemiştim. Olsun, ben sahur yaptım zaten, niyetim bu. Hatta yarın akşam iftar yapacağız. İftar yaparken aklımızda bir sonraki gün gene oruç tutmak var. İşte o da niyettir. Niyeti ettik diyelim. Sahurda niyet ettik. Saat bugün imsak kaçta olacak? İşte 5.30 civarında. 5'i 10 geçe niyetimizi yaptık. 5'i 10 geçe niyet ettim Allah rızası için bugünkü Ramazan orucumu tutmaya dedim. Ama ezana daha 20 dakika var. Tekrar bir şey yiyip içebilir miyim? Evet, evet, yiyip içebilirim. Ezana kadar yiyip içmek serbest. Yani imsak vaktine kadar 50 defada niyet etseniz imsak vaktine kadar yiyip içebilirsiniz. Bu da bazen yanlış anlaşılıyor. Efendim, boğazımıza Kar suyu, yağmur suyu ya da abdest suyu böyle kaçarsa, biz de oruçlu olduğumuzu bilerek yutarsak bunlar da orucu bozar. Dikkat edeceğiz. Dikkat edeceğiz. Abdest alıyoruz. Oruçluyum. Alırken hop buradan lıkır lıkır aktı gitti. İstemedim. Ben istemeden oldu. Oruç bozuldu mu? Evet bozuldu. Ama kefaret gerekmez. Kaza gerekir. Burna ilaç koymak orucu bozar. Kulağa ilaç koymak, akan sıvı ilaç koymak orucu bozar. Göze göz damlası orucu bozmaz. Velev ki diyor kitapta, dimağda hissedilse bile, göze damlatılan damla dimağda hissedilse bile oruç bozmaz. Kokuyu içine çekmedikçe sıvı olarak bir şey kokladık mesela. Buradan bir şeyin kokusu, yemeğin kokusu, kolonyanın kokusu geldi. Onu böyle ciğere gidecek şekilde çekmedikçe bozmaz. Bir şeyin kokusu bozmaz. Aşçıdır, ev hanımıdır, çok kalabalığa bir yemek yapıyor. Tuzlu mu oldu, tuzsuz mu oldu? Çok hafif dilinin ucuyla tuzuna, tadına bakabilir denmiş. Sadece değdirmek şekliyle. O da endişesi varsa, şüphesi varsa, başına bir sıkıntı gelecekse, tadına tuzuna bakmazsa, o şekilde bir mazeret varsa yapabilir. Yoksa normal olarak oruçlu insan ağzına bir şey almaz. Ağzına almamak doğrudur. Derideki yaralarımıza krem sürmek, ilaç koymak, içine damar yoluyla nüfuz etmedikçe bunlar da orucu bozmaz. Orucu Allahu Teala boşuna emretmemiş ki. Oruç nefsimizi terbiye eder. Allahu Teala insanı, bizi bilmez mi? İçimizde bir nefis var ki bizim düşmanımızdan yapamadığını, düşmanın yapmadığını o bize yapar. Her şeyi yaptırır o nefis bize. İnsanı güçlüklere alışmayı kolaylaştırır. Güçlüklere alışırsın. Aç kalmaya alışırsın. Sabra alışırsın. Hemen kızmamaya alışırsın. Nimetin kadrini bize öğretir. Su ne kadar kıymetliymiş. Bir zeytini hiç beğenmezdik, tadını anlamazdık. Bir zeytin ne kadar değerliymiş. Aman Allah'ım, o pidenin kokusu ne kadar güzelmiş. Değil mi? Sıcacık ekmek ne taze, o ne kadar güzelmiş. Kıymetini anlıyorsun. İnsan ruhen yücelir, melekleşir, bedenin baskısından kurtulur. Sağlık yönünden sumu tasihhu, oruç tutun, sıhhat bulun buyurmuş Peygamber Efendimiz. Mide boş olunca insanın kafası çalışır.
Kalbi çalışır, tefekkür eder, doğruları, hakikatları görür. Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olur oruç. Bu ayda biz meleklere benzeriz ve melekler oruç tutan için tövbe istiğfar ederler. Bu ay yardım ayıdır, paylaşmak ayıdır. Paylaştı. Ekmek yediniz, tadını aldınız ya. Ekmeği paylaşırsanız daha çok tadını alırsınız. Paylaşmak daha tatlıdır. Ve bu ay rızıklar artar. Evet, Ramazan ayında neler yapmalıyız bu ay? Allah'ı razı edecek ameller yapmalıyız. Ramazana mahsus teravih namazını kılmalıyız. Kur'an-ı Kerim'i çokça okumalıyız. Kur'an ayı çünkü. Kur'an-ı Kerim ayıdır. Allah'ı çokça zikretmeliyiz, dua etmeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çokça salatü selam getirmeliyiz. Hayır hasenatı çokça yapmalıyız. Şu hadis-i şerif öyle bir müjde veriyor ki, bir oruçluya iftar ettiren, oruçluya bir ikram eden, orucunu açarken ona iftar ettiren kişiyi Allah onu susuz bırakmayacaktır. Ve cennette de benim havzımdan ona ikram edecektir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim orucun faziletini, bereketini ruhlarımızda yaşamayı nasip eylesin. Evlerimize bereketini getirsin. Gönüllerimize ferahlatsın, sururunu getirsin. İyi ki geldi Ramazan, hoş geldi, safa geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.